Ay, kötü şeytan, beni neden kaçırdın?
Seni buraya kilitleyeceğim. Sonra da senin şekline girip bütün sevdiklerine kötülük yapacağım. Herkes beni sen sanacak.
Hayır, yapamazsın kötü şeytan.
Yaptım bile, şimdi dönüşme zamanı.
Aman Allah'ım, aynı ben.
Hadi ben kaçtım.
Arkadaşlar, buradan çıkabilmem için hemen abone olun, like atın.
Kınalı oğlum, saçlarının rengine ne oldu?
Boyattım anne, bu renk daha güzel. Hem sana ne be kadın, git başımdan.
Merhaba Kınalı, ben de size geliyordum.
Aman sen de her zaman bize yemek yemeye geliyorsun pis boğazlı kız.
Oo arkadaşım Kınalı. Nereye böyle?
Hava almaya çıktım, geziyorum.
Senin sesine ne oldu Kınalı? Sanki başkasının sesi.
Soğuk su içtim, boğazlarım şişmiş biraz. Hem sana ne sesimden, defol hadi.
Çok şükür kaçabildim. Hemen eve gitmeliyim.
Aman Allah'ım, iki tane Kınalı var.
Anne, senin gerçek oğlun benim. Bu kötü şeytan.
Hayır anne, bu sahtekar benim kılığıma girmiş, seni kandırıyor.
Hangisi benim oğlum bilmiyorum. Yorumlara gerçek Kınalı kimse onu yazın.